Beyefendi. Ne oldu beyefendi?
Selamünaleyküm.
Ne oldu? Merhaba.
Kıyafet lazım.
Ne için geldiniz? Nasıl bir kıyafet?
Şapka alacağım, şapka.
Çok mu soğuk beyefendi?
Tabi buz gibi.
Gelin.
Tabi geleyim.
Entel Atakan ben.
Tamam, merhaba Entikam Bey.
Bakın beyefendi, dur kafa sağlamlık testi yapabilir miyim şu an size?
Evet. Tabi.
Kafa...
Tabi.
Dur beyefendi, dur olmadı.
Aa. Aa, ağır oluyor. Evet.
Ne oldu? Oldu mu şu an?
Bu nasıl bir test bey?
Beyefendi şu şapkayı giyeceksiniz siz, ben buldum.
Hangine?
Durun bakalım. Şunu giy bakalım.
Şuradan.
Giy bakalım ne olacak?
Şuradan, şuradan giyeyim şunu ben.
Ha giy, nasıl olacak?
Hemen şöyle şuradan da alayım. Paramı uzatayım oraya ben.
Tamam hadi.
Şöyle uzattım.
Şunu mu diyorsun? Ha.
Ama öyle vurursan düşer.
Dur. Gel bakayım şimdi aynaya.
Evet. Evet, geliyorum aynaya.
Bak bakalım aynaya şu an. Ne görüyorsun?
Şapkalı ben.
Sen mi daha yakışıklısın ben mi, onu söyle.
Ben.
Dalga mı geçiyorsun?
Dalga geçsem burada mı olursun lan?
<laughs> Lan şirketimle dalga mı geçiyorsun lan sen?
He? Bu musun lan sen?
İte bak sen. Ha?
Aa, tamam.
Tamam beyefendi hayırlı olsun.
Mustafa Luis'i dövüyor.
Diyorum bu ne ya? Ne ya?
<laughs>
Şapka alacağız dedik, dayak yedik.
Tamam beyefendi hayırlı olsun bu arada. Hayırlı olsun.
Eyvah, arabam nasıl? Çaldım.
Nasıl, ne demek çaldım? Bekle, ben bir paralel evrendeyim, bekle. Ne oldu Recep Bey, ben anlamadım.
Oğlum hoca ister misin?
Ne oluyor? Ha? Oo! Şimdi ben size bu arabayı çaldığınızı mı söyledim?
Evet.
Niye rengini değiştirmiyorum bu arabanın?
Gidelim, işaretle.
Dur dur bekle arayayım. Kim bu şey? Façalı Motors mu? Behzat Ç. Bey mi?
Paçalı. İşaretle orayı.
Dur ben arıyorum, o atsın.
Tamam.
Heh. Alo merhaba. Alo.
Buyurun buyurun.
Renk değişimi yapacaktık biz Recep Bey'le. Nerede sizin şirket?
Galerinin o tarafı.
Tamam iyi günler.
GPS'e görüşürüz. Görüşürüz.
Galerinin o taraftaymış öyle diyor.
Neredeymiş? Galerideyiz. O zaman şurası.
Tamam galeri bak şu.
Şura mı acaba?
Aha şapkanı şurası bak gösteriyorum.
Şura.
Şurası lan. Hah, hah, tamam güzel. Şimdi gir içeri.
Şuraya gireceğiz.
Bak kolumu görüyor musun? Bak sola bakıyor.
Evet. Şuraya.
Şu, ha. Şimdi şunun arabasına vur biraz. Ha güzel. Tamam ben Entel Atakan.
Tamam.
Merhaba Entel Atakan ben. Elsi Bakaka'nın sahibi ben.
Ben de Entel LUIS.
Kimin?
Heh,
Sokak'ın patronu.
evet.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bizim hayalimizde bir renk vardı. Recep Bey'in şapkasının rengini yaptırmak istiyoruz.
Tabii. Böyle açık kırmızı, pasparlak.
Recep Bey.
Ha. Ya bu aramızda kalsın Recep Bey.
Hemen geldim. Bir dakikanızı alacağım.
Siz de kendi sesinizi duyuyor musunuz bir yerden?
Aynen, ben de bir duyuyorum.
Bir dakikanızı alacağım. Hemen geldim.
Ses deneme. Allah güzel sesim var ha, biliyor musun?
Allah. Tabii.
Neyse bakalım. Bak senin arabandan bir tane daha var orada. Bak görüyor musun?
Güzel. İnanılmaz.
Ya özel yaptırdım onu.
Şu an
Şimdi beyefendi.
ben üstte dursam ayıp olur mu? Üstünüze çıksam şöyle. Çok özür dilerim.
Ah, tamam.
<laughs> Biraz kafanıza çıktım ama kusura bakmayın.
Atla.
Dur bir Recep. Şey mi?
Müesseseden değil mi bu?
Müesseseden bu ya.
Kolay gelsin.
İyi günler. İyi günler.
Kusura bakma.
Yok ne oldu? Ekran kartı mı LUIS Bey?
Çarptı ya.
Yok, ekran kartıdır o. Bu burada aileler var. Ben bunları bulamadım.
Nasıl ya?
Yok. Nerede bu aileler?
Hemen bulalım. Ama kafamıza sıkarlar.
Yo, ben Entela takanım. Onlara kıyafet vereceğim. Tamam mı? Bizim Elsi Bakanımız var.
Tamam.
Sen de oranın part-time'lık çalışan elemanısın.
Tamam.
Tamam, bul hadi. Karnım aç. Bayılabilirim.
Dur vereyim.
Şirket yoruyor biliyor musun? İyi geldi bu.
Ben de bir yiyeyim.
İyi geldi. Arada kendimizi kudurtmamız lazım.
Tabii tabii. Şimdi bir motele gidelim. Bir elemana gıcık oluyordum da.
Ha, ne yaptı sana? Var mı o şey?
Adama dedim motor alabilir miyim? Nereden ayarlarız?
Ne diyor?
Ben galerici miyim dedi bana.
Şu mu dedi?
Bağırdı.
Şu mu dedi?
Yok bu değil de. Ama fuck the police yani.
Yeah, fuck man.
Yani gerekirse fuck the police yani.
Fuck. Get the fuck out of here man.
Fuck the police, okay?
Get the fuck out of here man.
Okay? Ha?
Ha? Did you see that?
Ne oldu?
Ha?
Konuşur mu oldu sıkı?
Ne oldu? İte bak sen. Ne oldu? Ne yaptı o?
Ne yaptı o?
Ha, tekerleği patlattı işte.
Çıkardı sıktı.
<laughs>
Çıkardı sıktı.
Ya konuşur oldun değil mi? Sen konuşur oldun. Oğlum ben sana... Ah, bir tane daha sıktı.
Sakin ol, tamir edeceğim. Bende var kit.
Allah Allah, ben ineyim o zaman.
Tamam sen in.
Sen tamir etsen ben kafanda dans etsem olur mu?
Tamam ben şöyle tamir ediyorum. Yani yedek lastiği cebimde taşıyorum ben.
Donundan mı çıkarıyorsun Ya ben kafanda dans etsem.
Tabi tabi donumda taşıyorum yedek lastiği.
<laughs> Oo, değil mi?
Oo, ama şimdi yani bir ağırlık çökmedi değil yani.
<laughs> Kusura bakma, bu iş deneyimini şey yapıyorum biliyor musun? Arttırıyorum senin iş deneyimini. Nasılım şu an?
İyi, değil mi?
Dur bakayım.
Polislere şimdi farklı polis yapacağız.
Hadi git bakalım git. Ya ölürsek Recep?
Böyle bir şey yok. Aklından çıkar. Çıkar onu.
Çıkardım. Kötü düşüncelerimi tutup poşete attım.
Tamam.
Kemer ne? Kemer onu söyle bana.
K'dır.
K mı? Yo, olmuyor.
Değil. L de ne?
Ha bak orada orada. Git yanına git.
Bana bırak.
Hadi Recep.
Gurursuz. Niye sıktın?
Lan şuursuz. Niye gelmiyor? Ha? Geliyor geliyor. Bas. Ha?
Topuk.
Bu kol inecek mi zannettin sen ha? Bu kol iner mi?
Ben bu yarışlar için doğdum.
Ha? Bak, kol iner mi ha? Polis.
Fuck it.
Yaklaş şuna, yaklaş yaklaş.
Fuck it.
<laughs> Ne oldu ha? Yetişemiyor.
Al al.
Al bu mu? Bu kadar mı delikanlı?
Hareket çıkar, hareket çıkar şunu, kuduruyor.
Ha ne oldu? Konuşuyordu.
Yo, bir şey olmadı.
He?
Sen sesini duyuyor musun onu şu an?
Hayır.
Ha, duyamazsın, yapamaz ki. Ah!
Oh yeah man.
Fuck you man. Çok yavaş.
Oh yeah baby. Delikanlıydı.
Gidelim silah alalım aileden ha? Ha? Bir tane boxer satayım onlara, <laughs> ben entel Atakan'ım.
Kayboldu.
Şunlara çek şunlara.
Hala peşimizde Atakan.
Fuck you man. Motor geliyor.
Arkamızda bir şey var.
Ani fren yap dur.
Silah mı doğrultmuş o?
Ha, <laughs> hareket çekiyorum lan adam sabahtan beri. Merhaba. Buyurun.
Bir hareket yapmışsın.
Evet evet benim.
Tabi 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 biziz.
Box.
Silah var mı?
Boxer istiyor musun? E varsa ver oğlum. Niye tutuyorsun bizi, ver.
Varsa ver ya bir iki tane.
Dostum yanlış anlama, tikimiz var.
Yani yanlış anlama.
Var. <laughs> Dostum ya niye tike tikle karşılıkla veriyorsun?
Dostum yanlış anlama.
Onu anlamadım ki. Bak ne yapıyor? İte bak.
Bunlar da vardır.
Şu abinin <laughs> hareket çekeyim mi? Devam edeyim mi?
Bir dakika, hayır hayır.
Merhaba.
Beyefendi!
Alo.
Sağa çek! Sağ sağ! Bir saniye!
Alo. Oğlum adamın arabasından geçti.
Beyefendi! Camı açar mısın?
İyi günler.
Açık zaten.
He açık mı? Ya bir şey soracağım.
Böyle, sen böyle mi?
Siz G65 varsa siz haşmetli birisiniz.
Kardeşim sen böyle mi soru soruyorsun? Sen arabaya çarparak mı soru soruyorsun?
Ya
Abi çarpmadım ben de.
Recep.
Allah çarpsın çarpmadım.
Oğlum Recep. Recep Bey.
İbi abi sen misin ya?
Harbi çarpmadım bak be.
Beyefendi paralel evrende bir şeyler oldu, öyle düşün.
Bir şey soracaktım sadece size. Lanet olsun.
Fuck you man.
Delikanlı mısın lan?
Lan git şuna hareket çıkarayım ya.
Neyse. Ya bırak ya. Neyse ya da çıkaralım ya.
Şunu ne bas bas. Hıyara bak sen ya.
Hıyara bak ya.
Ulan G65'i var diye şey mi zannediyor bu? Müdür mü zannediyor ki?
Delikanlı mı oldu lan o?
İte bak ite. Ne aa, bak orada orada. Ne oldu? Ne oldu? He?
Ya 65'in var diye delikanlı mı oldun aslanım?
He? <laughs> Ne oldu?
He?
Gel gel.
Delikanlı mısın lan?
Hıyara bak sen.
Hıyara bak al.
Hadi oğlum gelin.
Al.
Ya böyle abi. Senin araban bu. Beyefendi ne oldu?
Benim araba değil mi lan o?
SWAT mı? Fuck the police man. SWAT mısınız?
Ne oldu?
Ne demek nasıl geliş?
Beyefendi. Ya şey soracağım size, polis misiniz?
Hep.
Beyefendi polis misiniz?
Dur dur. Ben bir şey mi oldu şimdi?
Peşmerge geldi, bin.
Peşmerge mi geldi?
Peşmerge Bey.
Efendim modadan anlamıyor musunuz? O
Bir dakika, şu an bir işimiz var. Peşmergeli. Sağa gelir misin?
çarşafını yırtıp sarmış ya kafasına.
Gel gel, silah satar bunlar. Bunlar peşmergeli.
Satar mı?
Şöyle arka sokağa çektim ki.
Oğlum versin bir silah patlatalım yani. Diction diction.
Patlatalım yani.
Beyefendi, beyefendi nasılsınız?
Birader.
Aa, pardon.
Bak bak siz benden ne ama sıkarım ha.
İsteme. Beyefendi istemeyerek oldu.
Bak siz benden ne
Ay pardon.
Aa, Recep Bey.
Bana niye vuruyorsun? Ha?
İsteyerek mi oldu sence?
Yapmayın yapmayın, bak tanıyorum sizi, bak sıkıntı olacak yoksa.
La peşmergeliler ne oldu? Sende silah var mı?
Peşim.
Bende silah var, kelepçe var, zırh var.
Silah ver, silah.
Ne kadar silah? Diction diction dostum. Diction diction.
Hangi keleş mi istiyorsun, ne istiyorsun?
Ne alalım İsmail? Elsi Vakaka'nın sahibiyiz. Biz dükkanı koruyacağız. Ne gider bize?
Ne kadar veriyorsun?
Ne kadar istersin?
Pistol vereyim istiyorsan.
Pistol ne kadar?
Ne kadar var?
4000 dolarım var beyefendi.
<laughs> 4000 lira.
Taksite bağlayamıyor muyuz?
<laughs> 4000 lira mermi alamıyorum.
Taksite bağlayalım beyefendi.
Taksit sıkıntı.
Beyefendi bir adam vurup vereceğim yani. Çok fazla bir şey yapmayacağız.
Ha, ya yiyecek halimiz yok yani.
Yani yemeyeceğiz ya.
Kimi vuracaksın anlat bakayım.
Bu şehrin çocuklarıyız biz.
Bak.
Furkan Bey'i vuracağız ya.
Şeye geldik şehre.
Furkan Arveni mi?
Hayır, Furkan Atmaca'yı beyefendi.
Hayır.
Siz yanlış anladınız.
Yanlış anladın.
Furkan Atmaca daha önce duymadım ben ama tanımıyorum ama.
Duymamışsınızdır.
Bir dakika.
Los Santos burası.
Vito mu satıyormuş o, bir saniye.
Ne demek satıyor? Ara onu.
Ben ne satıyorum Vito istiyorsan? Vito da var, C65 de var full.
Ara, ara onu, ara onu.
Bir saniye, şu an önemli bir toplantıdayım.
Selam söyle, selam.
Tamam tamam.
Dostum.
Aa, Eren Bey. Recep Bey. Eren Bey de satıyor.
Oo, arayın onu. Tamam tamam, onu arayın siz.
Dur aynı anda konuşalım. Bekle. Gel şöyle.
Tamam tamam şöyle.
Şöyle de.
Hangi ara satayım?
Alo. Eren Bey.
Benimki açmıyor.
Evet.
<laughs> Ne bak açmıyor Luis Bey.
Açmıyor.
Alo Eren Bey. Araba mı
Efendim?
Alo Kazım.
satıyorsunuz?
Evet.
Yiyorum amına koyayım.
Biz şu an araba almak istiyoruz beyefendi. Acaba neredesiniz şu an?
Size
Ben
Entel Atakan ben.
beleşten veririm silah ama.
ne?
Entel Atakan ben beyefendi.
Evet
Memnun oldum Entel Atakan Bey.
Silah verirsin, evet.
Evet.
Motel 6 garajdayım. Siz neredesiniz?
Alo beyefendi.
İsterseniz oraya gelebilirim.
Tamam Motel 6 garaja gelin ben.
Arven mi?
Recep Bey selam.
Fark etmez canım.
Selam söyleyin.
Tabii Luis, ben şey diyeceğim size.
Tamamdır.
Araba satıyormuşsun.
Tamam geliyoruz biz.
Silah da satıyor mu?
Ne diyor ne diyor?
Ya birader siz ne istiyorsunuz?
Adres ver.
La siz ne istiyorsunuz halledeyim
Silah
Adres ver.
ben.
Tamam geliyorum.
istiyoruz biz, silah.
Dostum silah mı istiyorsun?
Ha, silah istiyoruz biz ya.
Bin bin.
Bin bin. Araba satıyor.
Silahçı bulduk.
Bekle. Aç şunu.
Güzel siz satacaktım ama neyse.
Beyefendi.
Tamam sen versene o zaman. Ne konuşuyorsun ya?
Ya kurabiye var, simit var yani sen neye baktın ki ya?
Allah Allah ya.
İyi de araba istiyoruz, araba.
Ya kusura bakma tikimiz var.
Silah lazım.
<laughs> Hıyara bak ya, oyalıyor bizi sabahtan beri.
Yere bak ya. Peşimizden geliyor zaten.
Ne silahçı mı buldun?
Bu ne lan? Evet evet.
Şunu polis... Aa, aa! Ne oldu? Hiçbir şey olmadı.
Hiçbir şey yok. Götü değdi.
Bak bak bana bak şimdi bak.
Nasılım? Ha?
Öyle yazma, öyle yazma.
İstemeyerek oldu. Nasıl sileceğim?
Ya onu şey yap, onu gösterme ha.
Beyefendi yanlışlıkla oldu, görmediniz.
Bey buyurun.
Yani LUIS Bey siz misiniz?
Tabi tabi.
Merhaba İsmail Bey.
Sen kucakla emaneti hani.
Dur. Gelin.
Yani kucakla beni bir.
Gelin beyefendi şöyle atlayın bakalım. Hop 1 2 3. Sür Atakan. Hadi bakalım. Beyefendi isminiz neydi?
Furkan ya, LUIS Bey tanır beni, bir ara ona yatırım falan vermiş.
Ben ha LUIS'in boxer'ını ben verdim kendisine. Almak ister misiniz? Entel Atakan ben.
Ha olur.
Olur.
Şimdi beyefendi.
Efendim?
Elinizde emanet varmış sizin.
Doğru.
Yani bir tane var normalde şey biraz.
Doğrudur, doğrudur.
Onu bize kaça bırakın?
Vallahi normalde o 40 milyon. Ama size evet.
Nasıl? Milyon mu?
Nasıl ya? 40 milyon nasıl?
Atakan Bey?
Bizim dükkan zaten 30 milyon beyefendi. Elsi Kaka.
Dükkanı 30 bin hatta yani.
Ha, <laughs> yani biz yırtık pırtık elbise satıyoruz zaten biz.
Ha.
Yani Allah Allah. 40 milyon da beyefendi.
Ha.
Beyefendi bir güzellik yapın.
Vallahi ailenin satış fiyatları öyle yani.
Arabayı verelim.
Arabayı vereyim.
Ha, yeni çıktı.
Vallahi bu toplasan 3 milyon eder.
Paşa'nın garaj yaptı bunu. Kimdi o?
Bu 3 milyon mu?
Vallahi ben bunu 1 milyona getiriyorum Rusya'dan.
Sende kaç para var?
Şimdi ben...
Ben ne kaç var? Bende 13 milyon var. Normalde 250 milyondu.
Tamam. 189'a 5 milyon atıyorsun şu an.
Ha, geri vadeli ödeyeceğiz biz sana işte.
Tabii ödeyeceğim.
<laughs>
Efendim taksite bağlayalım en kısa yöntem.
Ben de şu an 3,5 milyon var.
Tamam, sen
Arkadaşlar 10 milyonum var. O şu an şey içinde.
tamam 1,5 milyon yolluyorsun o zaman bana.
Ha şöyle şuradan yolla bakalım.
189. Şuraya. Yemek sepetinden.
Dokunmatik. Ne yerdiniz bu arada? Pizza.
Yani yemek sepeti açmışsın.
Ha,
Vallahi şu an bir şey yemeyeceğim.
Nerede görsem tanırım o sayfayı yani.
ya var. Yer misin bir şey Recep?
Yani şey var mı ya şuradan?
Ha, ya Recep şimdi silah alıyoruz yani hiç utanmıyor musun böyle yemek konusu açma?
Tamam.
Ha ne oldu? Ne oldu?
Olur mu?
Ha, <laughs> ha.
Oğlum.
Bak abi ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun Recep?
<laughs> Ben de iyiyim abi.
<laughs> Oğlum versene lan silah.
<laughs>
Lan versene bir silah.
<laughs>
LUIS abi en son geldiğinde bizim aileden 80 milyon koparmıştı. <laughs>
Ulan utanmıyor mu lan?
Aa hatırlıyor.
Yok alma bunu. Uuu.
Lan abi ne için pistol veriyor?
Şimdi ya giriyorum kara kara bir. Ay yanlış oldu. Ya. <laughs>
Oh, ne?
Lan pistol vereceğim pistol.
Lan istemiyoruz lan iste.
Alo.
<laughs> Nasıl bağırıyor? <laughs> Geberdi lan çocuk.
Polise gidelim ya.
Ya git ya git. Gir şuradan gir ha gir. Oba. Al sana araba işte. Çalışıyor mu bu?
Gel gel.
Aa çalışıyor. <laughs> Efendim merhaba. Arabanın içi doluymuş lan. Luis gel gel. Bir <laughs> merhaba beyefendi. Merhaba. Allah uyuyor galiba. Dur biraz döveyim de. <laughs> Gözükmüyordu da. İndir oğlum arabadan. Ha, ne oldu beyefendi? Bin bakalım. Dur LUIS, yanlış yapıyorsun ya, dur. Neden indi ki bu beyefendi arabadan?
Sen buna ben de diğerine dur.
Salmazlar.
İki araba mı yapalım?
Salmazlar seni.
Doğru. Buna geçelim.
Beyefendi inin arabanın üstünden. Ayıp ama inin. İnsenize. <laughs> İndi tamam artık. Şunu bir rengini değiştirelim ya.
Değiştirelim.
Ah, dönmüyor.
Öldüm.
Nasıl öldün? İyi misin? <laughs> Nasıl öldün oğlum lan? Tüh. Dur dur. Burada nasıl doğruluyor? Bekle bekle bekle. İyi olacak her şey. Ah, telefon.
Sarı sayfası olmayan var mı?
Deniyorum. Var lan oley be. Kimse hiçbir şey yazmamış anasını.
Slash selfix yap.
Dur. Market sahibiyim, tamam mı?
Aa, benim param yok. Ben alamıyorum.
Hoş geldiniz beyefendi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne aramıştınız? Var, içeceklerimiz var. Paket sigaralar var. Siz ne baktınız? Pil var. Siz ne baktınız onu söyleyin bakalım. Beyefendi.
Ben telefon, sigara, çakmak, yemek, su.
Tamam, patlatalım beyefendi, gelin. Sular bu tarafta. Şurada bakın.
5 dolar mı efendim? Tabii açayım.
Burada yiyeceklerimiz var. Daha yeni geldi stoklara.
210.
Atakan Saykuran market burası beyefendi. Gelin, burada atıştırmalık var. Şunlar var. Siz ne baktınız? Kurabiye var, poğaça var, simit var.
Su nerede?
Pardon.
La. <laughs> Su nerede?
Pardon beyefendi. Gelin, su burada, burada.
Önemli değil.
Susadınız mı? George oğlum. Şeyleri getirsene.
Buyur abi, ne istiyorsun abi?
Malzemeleri diz şuraya. Ketçapımız bitmiş.
Ketçap mı bitmiş?
Bitmiş oğlum, stoktan getir. Beyefendi aldınız mı su? Los Santos amirlik suyu bunlar.
Su ve bira aldım. Teşekkür ederim.
İyi iyi. Akşama parti var ha. Gelin şöyle bakalım sizin şeyinize.
Neler varmış neler. Bakalım bir şöyle.
Poğaça var, kurabiye var beyefendi. Siz neye baktınız?
Poğaça. Hı hı.
Gelin, gelin. Vay oğlum ilgilensene müşterilerle.
Evet buyurun buyurun.
İsmail ne? Beyefendi sizin borcunuz 200 dolar.
Beyefendi.
200 dolar.
Siz değil beyefendi, yanındaki.
Ha.
Arkadaşı mısınız?
Beyefendi neye bakmıştınız? Maske beyefendi.
Arkadaşıyım.
Ve o zaman taksitli ödeyin 100 100.
Soygun
Olur.
<laughs> Tamam, patlatın o zaman.
Patlatalım biz.
216 beyefendi. Buyurun, hoş geldiniz.
216.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Evet, buyurun.
Beyefendi, ben 3 ekmek 2 poğaça istiyorum.
3 ekmek mi? Oğlum poşetten doldur bakalım.
Hemen yapıyorum. Hemen dolduruyorum.
3 ekmek lazımdı. Geldi beyefendi.
3 ekmek.
1000 dolar attım.
Eyvallah. Dükkanın şey kirası çıkar ya.
Oh, bugün de zenginsiniz ha.
Aa, size bir parti var ha beyefendi.
Nara devraldınız ya.
Bakkallar dayı kazanıyor ha.
Beyefendi niye öyle diyorsunuz ya?
Bakın <laughs> görüyor musunuz?
Aa bak burada duruyordu.
Hoppa! Aa! Ne oluyor?
Muhammed abi be.
Buyurun
Çok
Hamdi abi
şöyle poşeti alın.
kazanıyor ya. Bu sizden de
buyurun,
Vurma
çok kazanıyor.
başka ekmekler burada beyefendi.
vurma bak. Çıkarsa korkarsın ha.
Muz var.
Alayım. Teşekkürler.
Çıkarsa korkarsın yemin ediyorum.
Muz var, ananas var, portakal taze.
Var ya takla atarsın burada çıkarsa.
O, siz bakalım. İçecek ister misiniz arkadaşlar?
Buyurun, ne istersiniz başka?
İçecek.
Oğlum sen polis misin?
Hay, onun hayalleri var.
Hayır, ben polis olmak istiyorum.
Hayalleri var beyefendi. Efendim?
Çocuğun hayalleriyle oynamayın lan.
Ücret.
Ücretimiz 50 dolar beyefendi. Halk Los Santos ekmeği bunlar.
Ha, Halk Los Santos.
Ben bu baklalı çok sevdim, o yüzden birazcık
50 dolar.
Beyefendi.
daha fazla atacağım.
Sağ olun beyefendi, patlat.
50 dolar çok değil mi ya? 50 dolar çok.
Beyefendi bize gelişi zaten 40 dolar.
1 dolara, 2 dolara. Aa, anladım, anladım.
Beyefendi ekonomide bir değişim yaşandı.
Ekonomi bitmiş, batmış ya.
Ekonomide tabii. Ay ya bu yapacak bir şey yok beyefendi.
Neyse ben en son alacağım ya.
Oh gel beyefendi.
Sıraya girelim.
Şöyle verdim.
3 aylık kiram çıktı ya, sağ olun sağ olun.
Cüzdan verdim. Bir şey değil beyefendi, ne demek.
Ne kadar verdi?
20 bin dolar.
Şu sakızlar ne kadar?
Bana 50 bin dolar verdi adam.
Onlar sakız değilmiş.
Sakızlar beyefendi.
Ya hadi ya sakız alıyor ya. İşimiz
Ha.
Ne istersiniz beyefendi, buyurun.
gücümüz var.
Pro var bakın.
Sizde beyefendi.
Şurada prolarımız var.
Ben en son alacağım.
Çekil Hamdi Bey.
Şurada.
Şurada bakın prolar var.
Hamdi Bey.
Redwood'lar varmış orada. Ben oradan.
Bakın durun ben size şimdi.
Ananaslar. Abi bu portakallar bitmiş ya, yenisini götürüyorum.
Portakal bitmiş mi oğlum?
Getiriyorum hemen yenisini.
Abi götürü mötürü isterim.
Bakın ayıcık var. Yeni geldi müessesemize.
Şurada pussycat'ler var. Onlar benim biraz dikkatimi çekti de.
Pusket mi var beyefendi?
Oo,
Bakalım.
Aynen şu.
pussycat.
Oğlum
Onları ben de severim.
Aa.
adamın arkasına geçmeyin lan.
Bakın şerbet suyu var şöyle. İçeceksiniz.
Beyefendi.
Bonk var. Efendim buyurun.
Sana demiyorum ya. Şuna diyorum.
Niye ben beyefendi değil miyim beyefendi?
Evet beyefendi.
Hadi kaçalım.
Burada herkes beyefendi.
Ha, yok size dayıyordu şu bak.
Burada herkes beyefendi.
He.
Kim?
Burada herkes beyefendi.
Herkes beyefendi.
Ha bak dayıyordu sana.
Efendi saygısı. Durun biz kargo şeylerini indireceğiz.
O alıştı ya.
Ya da alıştık.
<laughs> Çalma oğlum adam.
Aha, adam arabasını çaldım.
Beyefendi geleceğim. Size emanet dükkan. Size emanet.
Bu araba fena araba yalnız.
Size emanet. Bilmukabele eşyaları size ait.
Arabamı çaldı, arabamı çaldı. Dur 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 dur.
Kim çaldı beyefendi?
Lütfen dur. Takip etsene şunu.
Tamam geliyorum. <laughs> Sana diyor takip. Oğlum adamların arabasını niye çaldın?
Nereye? Abi araba 150 basıyor şu an.
Aa! Ah be Emir. Gel senin hayallerine kavuşturacağım. Karakola gidelim.
Tamam.
Sarı sayfalar bozuk mu sende de? Kimse bir şey yazmamış.
Bozuk bozuk.
Seni arayayım Emir, sen bir şey yaz. İçimde kaldı çünkü hastalık o.
Yazdım, S'ye yazdım ama bak gitmiyor.
Ha bozuk o zaman. Telfix yaptın mı?
Yaptım.
Oh adamları ezdim ya Emir birkaçını.
<laughs> Boş ver abi.
O da müessesemizden olsun ya, yapacak bir şey yok.
<laughs> Müessesemiz ikramı.
Ha polis işte Emir. Hey man. Ben gel sana bir şey danışacağım, tamam mı? Polis olarak sen de bana bir şeyler anlat.
Tamam.
Bakalım kapıdan gelecek. Gel gel. Nerede bunlar?
Neredeydi?
Ama burayı ben kilitleyebiliyorum. Ha yok, kilitleyemiyormuş. Adam burada bak.
<laughs> Nerede lan?
Arabası burada. Çıktı herhalde oyundan.
Gel lan, şu araba güzelmiş. Aa.
Aha açıldı. Bu polis arabası. Ha geldi, polis geldi.
Ha geldim. İyi günler, merhaba.
Merhaba merhaba, ne yapıyorsun arabamda?
Şey yaptık. Kim var? Merhaba memur bey, ben bir şey danışacaktım da.
Merhaba, hoş geldiniz, buyurun. Ben size yardımcı olayım.
Ben adli sicil kaydı çıkaracaktım da.
Gelin içeri isterseniz. Tabii gelin gidelim içeri.
Hadi gidelim.
Bu kim lan? Dur bir dakika, yeşilli sen kimsin?
Size soruyor beyefendi. Sizin isim neydi?
Atakan <laughs> konuşuyor.
Bir dakika bir dakika. Sen dur bakayım.
Atakan Soykuran.
Atakan Soykuran. Gidelim beyefendi. Kimlik numarası sizin?
Sen...
216.
Oğlum sen kaydet 216'ymış. Bakalım şu arkadaşa.
Şş, alo.
Sesin gelmiyordur, sesin gelmiyordur. Memur bey
Hayırdır lan benim PD'imde?
Aa, sesin geldi. Aa. Ulan insan bir uyarır sıkarken.
slash me.
İlerle.
<laughs>
Ağzı kıpırdıyor, sesi gelmiyor. Ne biçim şey bu?
Aynen bir sıkıntınız var. Siz gerçek memur değil misiniz?
Gerçek değil o, gel sen gel benimle.
Biz kaçalım Emir, gel gel bu.
Gelin şuradan çıkartalım.
Gel gel PD içine gelsene. Bir tane şahıs bir boklar yiyor ama.
<laughs> Baklar ya.
<laughs> Ben kaçıyorum.
Emir arabaya bindim.
Aa kaç.
Suçlu var lan araba. Beyefendi sizi kaçırıyorum.
<laughs> Suçlu var.
Sizi kaçırıyorum.
Kaçır beni.
Oha sana sıkıyor.
Aa, öldüm ya.
Hayda.
Küt.
Aa dur seni. Oh ben de öldüm. Quit.
Küt mü çekelim? Çekelim çekelim.
Oğlum.
Çekelim.